Evet arkadaşlar, bugün mecaz sanatlarından tariz, teşhis ve intakı işledikten sonra yarın anlamla ilgili sanatlara geçiş yapacağız. Tariz sözü gerçek anlamının dışında kullanmak demek. Burada amaç kişiyi, toplumu ya da bir durumu iğnelemek, yani söylediğinin tam tersini ifade etmektir. Örnek beyitlerimize bakalım. Bugün duzah nişanın şöyle tahkik etti vaiz kim? Duzah ne demek arkadaşlar? Cehennem demektir. Tahkik etmek böyle iyice araştırmak, incelemek demek. Ve kıyas ettik ki, kıyas etmek karşılaştırmak. Karşılaştırmak, onu şimdi gelmiştir cehennemden. Yani vaiz bize cehennemi öyle bir anlattı ki, cehennemin belirtilerini, cehennemin izlerini öyle bir anlattı ki biz vaizin cehennemden yeni geldiğini anladık demek istiyor burada Sırrı İbrahim Efendi. Evet, buradaki tariz nerede var? Cehennemden gelmiştir. Burada bir tariz var. Vaizin cehennemi çok iyi tasvir etmesi. Senin mihri vefa gösterdiğin ayara çok gördüm. Yani senin sevgilinin mihri vefa, yani şefkat, acıma, iyilik gibi duyguları gösterdiğini yabancılara çok gördüm. Yabancılara ilgili, şefkatli olduğunu çok gördüm. Galattır, yanlıştır ki seni bimihr okurlar. Yani bimihr şefkatsiz, merhametsiz okurlar. Bir vefa derler, vefasız. Yani bu tamamen yanlıştır. Ben senin herhangi bir iyiliğini görmedim ama başkalarına yaptığın iyiliği, güzelliği, onlara sevgi göstermeni çok gördüm. Seni her ne kadar şefkatsiz okusalar da sana vefa derler diyerek burada sevgiliye bir tarizde bulunuyor Fuzuli. Yine Ziya Paşa'nın beyitleri var burada. Ziya Paşa'nın beyitleri de bize aslında tam tersini ifade ediyor. Feyz ise maksat mümaşat-ı zemane mail ol. Fırkayı yağma geranı asra sen de dahil ol. Burada şunu söylemek istiyor. Eğer maksatın bolluk ve ferah içinde olmak ise zamanın gidişatına sen de uy. Devrin, şurası devrin çapulcular grubuna sen de dahil ol.
Devrin yani asr, devir, yağmacılar fırka topluluğuna sen de dahil ol. Mümaşat-ı zamanı iyi geçirmek. Hissene mahsulden her ne çıkarsa kail ol. Yani hissene her ne düşerse üretilenden onunla yetin. Ne derlerse sana aldırma, kaydeyleme. Derya dil ol. Yani geniş gönüllü ol. Sen boş ver, hissenin cebini doldurmaya bak. Hain ol. İster sefih, ister rezülü cahil ol. Yani ister hain, ister sefil, ister rezil, istersen de cahil ol. Tek sadakat fikrini etme, merama vasıl ol. Yani yeter ki doğruluk fikrini aklına getirme, arzuna ulaşırsın diyor. Yani her yolu dene arzuna ulaşmak için. Rahat istersen bu pendimle, pent öğüt demek arkadaşlar. Rahat istersen bu öğütümle özetle ne yap? Kısacası bu nasihatımı tut ve onu uygula. Olma mecnunu muanit, ben gibi sen akıl ol. Benim gibi inatçı bir deli olma. Sen akıllı biri ol. Yani burada Ziya Paşa aslında çok güzel bir tarizde bulunuyor. Vefalı yadına benden hezar şükran ki, hezar neydi arkadaşlar? Binlerce demek. Yani vefalının hatırlamasına benden binlerce şükürler olsun ki bırakmıyor beni tenha şebi melalimde. Şebi melal üzüntü gecesi demektir. Yani burada aşığın aslında sevgilinin hayaliyle beraber olması var. Sevgilinin hayali sürekli vefalı gidiyor. Bir de Huzuri'nin Ters Öğüt Destanı var. Bu dörtlükler halinde yazılan halk şiirinden bir ürün. Bir nasihatim var zamana uygun. Tut sözümü yattıkça yat uyanma. Meşhur bir kelamdır sen kazan sen ye. El için yok yere ateşe yanma. Her nere gidersen eyle talanı, öyle yap ki ağlatasın güleni. Bir saatte söyle 100.000 yalanı, el bir doğru söz söylerse inanma diye Ters Öğüt Destanı adlı bir destan ürünü var halk edebiyatında. Bu da yine tarizin bir örneğidir. Bir diğer konumuz arkadaşlar teşhis ve intak. Şimdi teşhis insan dışındaki varlıklara insan özelliğini yüklemedir. İntak ise insan dışındaki varlıkların konuşulmasıdır. Bu basit bir sanattır. Özellikle mecaz bölümünde Üzerinde çok fazla düşünülmeden direkt görülebilen bir sanattır. Şimdi fakat bu sanatta bilmemiz gereken bazı kurallar var. Şimdi her intakta teşhis vardır. Yani her konuşturmada bir teşhis vardır ama her teşhiste intak bulunmaz. Teşhis ve intakta kapalı istiare olup olmadığına özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü benzeyen söylenmemiştir. İnsana benzeyen. Yani kendisine benzetilen söylenmemiştir arkadaşlar. Kahramanları insan dışında olan mesnevilerde mesela Şeyh'inin Harnamesi, Şem'i Pervane mesnevileri, işte Mevlana'nın mesnevisindeki ne hikayesi gibi teşhis ve intak sanatları kullanılmıştır. Şimdi bakalım. Taht urup takı felekte Hüsrevi haver güneş, geydi narenci kaba uğrundu nur efser güneş. Burada feleğin kemerinde, feleğin tahtında sultan olan, doğunun sultanı olan güneş ne yapmış? Tahta çıkmış. Ne giymiş? Turuncu elbiseler giymiş ve nurlar saçmaya başlamış güneş. Yani güneşin nesi? İşte tahta oturması, ondan sonra turuncu giysiler giymesi. Bunlar nedir? Bir teşhis ürünüdür, özelliğidir. Sümbülü zülf, astinin çekme, gülgün haddine, saçlarının sümbülünü gül yanağının üstünü örtme. Came giydirmek gülün endamına hacet değil. Yani güle ne yapmak? Giysi giydirmek onun boyuna yakışmaz demek istiyor. Burada da yine aynı şekilde teşhis özelliği var. Güle elbise giydirmek. Lale yaktı ciğerini gülü handanın için. Lale ne yapmış arkadaşlar? O sevgilinin yana gülen yüzü için ciğerini yakmış. Servler ne yapmış? Kolunu kesmiş. Uzun boyluluğu için, sevgilinin uzun boyu için servler kolunu kesiyor. Laleler de onun gülen dudağı için ciğerini yakıyor. Aynı zamanda burada ne var? Lale, serv, gül, tenasüp sanatı yok mu arkadaşlar? O da var yani. Hem teşhis hem tenasüp sanatı bulunuyor. Bunu anlamla ilgili sanatlarda işleyeceğiz. Mantıkı tayr okudur bülbül çemen etfaline. Şimdi bülbül ne yapıyormuş arkadaşlar? Mantıkut Tayr adlı eseri çimendeki çocuklara anlatıyormuş. Şerh eder her fastan anın nitekim attar gül.
Gül de Attar gibi, Feridüddin Attar'ın eseri ya, bunu şerh ediyormuş. Yani hem bülbül hem de gül. Bülbül okuyucu, gül de şerh edici görevde kullanılıyor teşhis. Gülşende lale sanma araknak olup çemen. Gül bahçesinde lale sanma çemenler böyle nemlendiyse, bir kırmızı desmal, desmal eldiven, eldiven ile sildi dudağını. Yani Gülşen'de herkes ne olmuş? Bir terlemeye başlamışlar gül bahçesinde. Bunlar ama lale değil. Hepsi de kırmızıya boyanmış, böyle terlenmiş, utanmışlar. Bu neden? Çünkü sevgili böyle eldiveniyle dudağını silip atınca oradaki gül bahçesi de ne yapmış? Yeşermeye başlamış ya da kırmızı olmaya başlamış. Burada aslında bir hüsnü talil sanatı ve teşhis sanatı bulunuyor arkadaşlar. Halühat mülketi Rum üstüne leşker çekti. Yani sevgilinin beni ve ayva tüyleri Rum ülkesine doğru asker çekmiş. Evet, görüleceği üzere burada komutan ne olmuş? Sevgilinin mis kokan kakülleri olmuş. Bir diğer klasik çokça duyduğumuz bir beyit. Gül hasretinle yollara tutsun kulağını, nergis gibi kıyamete dek çeksin intizar. Burada da gülün sevgilinin hasretiyle kulağını, onun ayak sesini dinlemeye çalışması, Nergis'in de kıyamete kadar sevgiliyi beklemesi anlatılıyor. Bir diğer beytimiz burada camı şarabı, yani şarap kadehini içmez, elinde tutar durur. Aşkın meyinden oldu meğer bir mecal gül. Şimdi gül şekil itibariyle sanki bir kadehi andırıyor burada. Ve bu da diyor ki yani içindeki şarabı içmiyor. Sanki bardak tutuyormuş gibi gülün. Ama bunun sebebini şu şekilde açıklıyor. Yani aşk şarabından gül mecalsiz duruma düştüğü için bu şarap kadehini içmiyor. Burada hem teşhis var hem hüsnü talil var. Hardur tahriki bad ile libasın çak eden. Dikenlerdir rüzgarın hareketiyle elbisesini yırtan. Yoktur ey hoca güle asla ziyanı bülbülün. Bülbülün zararı yok. Gülü olan zarar hep dikenler, yani rakipler. Burada gül aynı zamanda sevgili anlamında da kullanılıyor. Bunun elbisesini yırtan hep dikenlerdir demek istiyor. Bülbülün herhangi bir suçu yoktur.
Olmadı tenhaca bir işret çemende yar ile. Yani sevgiliyle baş başa bir eğlence meclisi nasip olmadı. Neden? Çünkü nergisler göz dikmiş, nigehban olmuş. Yani koruyucu, muhafız olmuş. O yüzden sevgiliyle aşığın bir araya gelmesini engellemişler. Bir diğer metin Harname'den arkadaşlar. Harname biliyorsunuz ki Türk Edebiyatı'nda ilk fable örneği. Özellikle fable'larda teşhis ve intak sanatı kullanılıyor. Ayrıca masallarda da kullanılıyor. 9. sınıf edebiyat kitabında ise Harname'den bir metin vardır. O yüzden önemli bir eser olarak görülebilir. Evet. Şimdi Uğray geldi pir eşek nagah. Ansızın yaşlı eşek bizim zavallı eşeğin yanına uğramış. Halini sordu. Bizim eşeğimiz de dertle, inlemeyle bunu açıklamaya başladı. 20 inleyi dedi ey pir. Ey pir, ey yaşlı, ey deneyimli eşek. 20 inle inle demiş. 20 inlemek. İnlemek demek arkadaşlar. Har-ı rubah gibi, yani tilkinin eşekliği gibi yalanlarla, hilelerle ne yaptım? Doldurdum. Batıl isteği. Haktan ayrıldım. Yani yalan, yanlış bir şeyi isteyerek doğruluktan ayrıldım. Boynuz umdum, kulaktan ayrıldım diye eşek dert yanıyor. Sonra Mesnevi'nin mesela ilk 18 beytinde ne anlatılır? Burada da bunun Türkçesi var. Der kopardılar kamışlıktan beni. Nalişim, yani inlemelerim, feryadım zar eyledi merdüzeni. Ne yapmış? Üzüntüye boğmuş. Mert ne demek? Erkek. Zen ise kadın demektir. Şerha şerha eylesin bağrım firak. Ayrılık benim bağrımı şerha şerha eylesin. Yani parçalara ayırsın. İşte buradaki şerh kelimesi aynı zamanda edebi metinleri açıklamaya da ad olmuştur. Eyleyim ta şerhi derdi iştiyak, ayrılık derdinin açıklamasını yapayım diyor. Yine 9. sınıf edebiyat ders kitabında şiir ünitesinde teşhis ve intak sanatı anlatılırken şu beyitler örnek veriliyor. Biri Atilla İlhan'ın Haliç'te bir vapuru vurdular 4 kişi, demirlemişti eli kolu bağlıyordu. Bir diğeri ise dal bir gün dedi ki tomurcuna tenimde bir yara işler gibisin. Bunlar da yine edebiyat ders kitaplarında geçen beyitler arkadaşlar. Yarın anlamla ilgili sanatlarda İham'la beraber dersimize devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.